Gittik.
Merhabalar arkadaşlar. Muhammed Ali. Ne yapıyorsun anneciğim? Arabalarınla mı oynuyorsun?
Oyun
Oyun oynuyorsun. Ambulansın ne oldu yine? Eyvah, eyvah, eyvah. Yine kırılmış bu ambulans. Bununla çok fazla oynadın. Tamir ettik, kırıldı, ettik, kırıldı, değil mi oğlum?
Bak oldu.
Oldu mu? Aa, olmamış. Bu ambulans kırıldı.
Oldu. Bak.
Sana yeni bir ambulans alalım mı?
Bak. Bak oldu.
Evet, oldu ama kırılıyor. Değil mi? Yere mi attın yanlışlıkla? Evet, yere atmıştın.
Bir tane al anne. Bir tane aldın anne. Bir tane bunlar al.
Ne alayım, ne alayım? Söyle bakalım ne Ambulans alayım sana. Hadi gel beraber seçelim o zaman. Ben zaten aklımdaydı sana bir ambulans almak. Çok güzel oynuyorsun ambulansla. Ama kırılmış. Muhammed Ali bak bakalım, bunu beğenecek misin?
Bunu.
Bundan istiyor musun?
Bundan istiyorum.
O zaman ben sana bundan alıyorum, tamam mı? Buradan çıkarıp alacağım şimdi, tamam mı? <laughs> Hazır mısın? Tamam, bağırmak yok. Anneciğim,
Anneciğim ama bunu al.
alır mısın?
Bunu al.
Aldım. Tamam. Alıyorum şimdi. Muhammed Ali, ben onu sana aldım. Abiler gelecek. Tamam mı? O zaman bize verecekler. Ah! Zil çaldı.
Dindom yaptı.
Burada bekle, ben alıp geleyim, tamam mı?
Dindom yaptı.
Duydum, duydum.
Yuppi.
Yuppi! Muhammed Ali, senin ambulansın geldi. Hadi açalım bunu.
Aç anne.
Nasıl açacağız şimdi? Dur hemen açalım. Bekle, heyecanlanma. Tamam, dur açıyoruz hemen. Muhammed Ali çıkıyor içinde. Gördün mü? İşte burada ambulansın. Geliyor geliyor. Heyecanlandın mı?
Hadi ben mutlu oldum.
Mutlu oldun mu? Yardım edeyim mi? Ver bana. Biraz yardım edeyim sana. Kendin mi açmak istiyorsun?
Ben de
Hadi aç bakalım. Aç hadi aç.
açamıyorum.
Açamıyorsun. Ben yardım edeyim. Ver bana. Dur şimdi.
Aç.
Evet, açtık. Şuradan çıkaralım. Kapağını açalım şuradan.
Babam.
Dur bakalım şöyle. Evet. Bakalım nereden açılıyormuş.
Etekleri açamam.
Evet, ışıkları da var.
Niye açtım?
Evet, açtım senin için. Hadi bakalım, çıkar kutusundan. Geliyor anneciğim, çek oradan. Evet, çıktı sonunda. Beğendin mi? Hadi gel oynayalım.
Hadi gel oynayalım.
Ne?
Muhammed Ali pilleri yokmuş. Pillerini çıkaralım hemen. Birlikte tut sen ambulansı. Hemen burayı çıkaralım birlikte. Tamam mı?
Tamam.
Vidasını çıkarıyoruz. Evet. Çıkardık. Evet oldu. Evet oğlum aldık. Geldi. Şimdi çalıştır bakalım nasılmış. Altından bas. Burasını döndür. Döndür. Evet oldu. Dur şurasını çıkarmam gerekiyor. Koy bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Şurayı çıkar bakalım. Şu yuvarlağını çıkar. Şu yuvarlağı dönen şeyi çıkarır mısın? Çıkar. Çıkar. Bak böyle tut sen. Çıkardım. Şimdi koy bakalım. Gördün mü? Sana doğru geliyor. Oo. Koy bakalım oğlum.
Bunu al anne.
Ver. Koy bakalım. Oo, gidiyor. Durdu. Öyle de gidebilir. Evet. Işıklarını yakabilirsin. Evet.
Biliyorum oğlum.
Evet. Dönüyor Muhammed Ali. Gördün mü? Beğendin mi oğlum?
Beğendim.
Atmak yok tamam mı? Güzel güzel oynuyoruz.
Tamam.
Artık öğrendin oyuncaklarınla oynamayı. Görüşürüz. İyi oyunlar sana.